Kaslarla ilgili bir oyun oynayalım mı arkadaşlar?
Hadi oynayalım. Biz bu kasları hep duyarız.
Oynayalım.
Düz kaslar. Neydi başka hocam?
Çizgili kaslar.
Çizgili kaslar.
Çizgili kaslar.
Nasıl bir şey o düz kas, çizgili kas? Ne işe yarar? Nerede bulunur? Hadi bize gösterin lütfen bir oyunla.
Onu gösterelim. Bakın vücudunuzdaki kasların çeşitleri ve yaptıkları işler var aslında. Şimdi onlar gelecek. Hadi gelin bakalım benim kaslarım. Şimdi efendim iskelet kasımız kimdi? İskelet kasımız. Peki düz kasımız kimdi? Evet. Şimdi vücutta bir tane daha var kalp kası. Onu da biraz sonra söyleyeceğim ama vücutta iki tane çok önemli kas grubunuz var. Hani hep kas kas derler ya, o kaslar farklı yapılardadır ve size farklı işler yaptırırlar. İskelet kası başka bir şey yaptırır, düz kaslar başka bir şey. Şimdi iskelet kası ne yaptırır? Sen pozisyonunu al bakalım şimdi önce. Şimdi iskelet kasının görevi şu. Hadi bakalım bir pozisyona geç. İyice yamuldu. Şimdi şöyle durduğunuzu. Normalde şu kızımız, evet, siyah hırkalı kızımızın duruşunu görüyorsunuz. Yamuldu, aşağıya doğru büküldü, eğildi, omzu bir tarafa gitti. Garip bir pozisyonda duruyor. Siz eğer iskelet kaslarınız olmasa bu güzel kızımızın, biraz sonra güzelliğini göreceksiniz. Bu güzel kızımızın pozisyonunda olurdunuz. İskelet kası ne yapacaksın? Dokun bakalım ona. İskelet kası düzeltti ve onu normal bir hale getirdi. Yani kaslarımızın bir grubunun görevi bu. İskelet kası dediğimiz kaslar sizin vücudunuzu dik tutmaya, örneğin çene kası. Vücuttaki en kuvvetli kas neresidir biliyor musunuz? Çene. Bunun hanım...
Sakın hanımlarda demeyin.
<laughs> Yok, bunun hanım erkek.
Sakın.
Tam söylüyordum yani, biliyorum.
<laughs> Vallahi benim de şurada kaldı, dudağımın ucunda kaldı yani.
Aynen, ben hissettiğim için direkt söyledim. <laughs>
Ya size bir şey söyleyeyim mi? Ödüm patlıyor burada Zahide Hanım burada. Yani kadın erkek eşitliği eşitsizliği konusunda bir şey söylerken çene kası 1-2 saniye içinde 500 kiloluk bir yük uygulayacak kadar güçlü bir kastır. Hakikaten çene kası çok güçlüdür. Demek ki iskelet kası vücudunuzu dik tutan bir kas ve sporla ilgili kaslar da bunların içerisinde. Peki düz kas neye yarıyor? Düz kas en çok neye yarıyor biliyor musunuz? Güzel bir örnek verelim. Bağırsaklarınız var ya, bağırsaklarınız. Düz kas, şimdi oraya doğru gelelim sevgili arkadaşlarımdan. Düz kas dokun bakalım, siz de çevirin. Bu da neymiş bu hanımefendi? Biraz daha yukarı kaldırır mısınız? Hanımefendi bağırsakmış. Şimdi düz kas bağırsaklarda var. Peki düz kas bağırsağa dokunsun bakalım, bağırsak ne yapacak? Bakalım ne yapıyor?
Oo.
Tekrar bir yakından görelim onu. Bakın düz kas bağırsağa, devam edin efendim. Çok güzel. Evet işte düz kas bağırsağa dokunuyor ve bağırsak hareketleniyor. Dolayısıyla düz kaslarınızın yaptığı da bu hanımefendiye bu çok yeter efendim, yeter tamam.
Yalnız diyor. <laughs>
Yani düğün salonu...
Hayır, tuvalete yetiştiremeyeceğiz sonra. Bu kadar
Ay yanlış
<laughs>
çalışınca.
anlamayın, o aslında zayıflamak için de bunu yapıyor.
Hayır. Tabii. <laughs> Yani biz burada bir tıbbi ders verelim dedik, düğün salonuna döndük. Yani o tamam yeter. Çok çok harikasınız. Çok teşekkür ediyorum. O işin esprisiydi. Şimdi kasları öğrendik mi? İki farklı kas çeşidi. Her verdiğimiz örnek vücudun ne kadar mükemmel bir şekilde organize olduğunu göstermek açısındandı. Dolayısıyla bağırsağımıza, vücudumuza ve kaslarımıza çok teşekkür ederim.